Haçan sen kimsin?
Miraç.
Hangi Miraç?
Recep Miraç.
Uşuğun babanın adı nedir?
Bünyamin.
Bunyamin mi? Uşuğum sen nerelisin?
Ağrı.
Ağrılı mısın? Aferin sana. Hele neredesin? Ula Esra nedir da?
3.
Esra nedir?
Üstün Esre.
Tamam, Esra'yı diyorum sana canım. Üstün kalın harfleri ne sesle okutur?
İ.
Söyle bakayım canım.
Evet hocam. Şimdi ben altta 4 kere okudum.
Okudun mu?
Evet.
PlayStation oynayabilirsin o zaman da. Hadi. Aferin sana. Ula uşuğum.
Hocam ben bir su içip
Esra kalın harfleri ne sesiyle okutur?
I.
I, I arası. Aferin. İnce harfleri İ sesiyle okutur. Haçan oku bakalım.
Alime.
Alime. Ula aferin sana. Diğerini oku bakalım.
F ile.
Aynı güzel söyle. F, I,
F ile.
F, I.
F I L.
Diğerini oku bu.
H H S B
H, S, B. Aferin sana.
N I M.
Aferin ama ayınları güzel çıkartamıyorsun bak. N, I. Bak bana.
N.
Yavrum I de bakayım.